Merhaba arkadaşlar. Bugün vişneli brownie yapacağım. Tarifini sizinle de paylaşmak istiyorum. 135 gram tereyağı, 435 gram bitter çikolata, şöyle doğradığımız çikolatamız, 225 gram toz şeker, 8 gram vanilya, 210 gram un, 5 adet yumurta, 1 çimcik de tuz atıyorum içine. Malzemelerimiz bunlar. Öncelikle tereyağımı eriteceğim. Burada tereyağım erirken ben de yumurtalarımı çırpayım. Şöyle 5 adet yumurta. Küçükse yumurtalarınız 5 adet kullanın. Eğer daha büyükse yumurta, large yumurtaysa 4,5 yumurta kullanıyoruz. Ama küçük yumurta 5 adet kullanıyoruz. Toz şekerimi ilave ediyorum. Vanilyamı ilave ediyorum. Tereyağım erimeye başladı. İyice eridikten sonra çikolatamı ilave edeceğim. Şimdi öncelikle biraz şekerle yumurtayı çırpıyoruz. Mikser kullanmıyoruz. Şöyle yağım eriyor. Ben de çırpıyorum yumurtamla şekerimi. Güzelce çırptıktan sonra unumu ilave ediyorum. İçine bir çimcik tuz atmıştım. Unumu da eledikten sonra bir güzel çırpıyorum. Ben çikolatamı yağıma ekliyorum.
Bunu ara ara karıştıracağım erimesi için. Bir taraftan da hamurumu çırpmaya devam ediyorum. Güzelce karıştırdığım hamuruma erimiş olan çikolatamı ilave edeceğim. Şöyle ganaj haline gelen çikolatamı hamuruma ilave ediyorum. Spatula yardımıyla çikolatamızı iyice hamurun içine ilave ediyoruz. Arkadaşlar, tripodum bozuldu. Şu anda yeğenim çekiyor. Nasıl çekiyor bilmiyorum. Artık nasıl çıkarsa video. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmaya gerek yok. Çemberli kalıbınız yoksa bir borcamın içine de kağıt yayıp yapabilirsiniz. Yazdan difrize koyduğum vişnelerimin çekirdeklerini çıkarıyorum. Çekirdeklerini böyle çıkaracağım. Biraz fazla buzlular. Buzu biraz daha açılsa daha iyi çıkacak. Bir avuç vişnemi çekirdeklerini ayırıp üzerine yerleştireceğim. Bunun üzerine frambuaz da koyabilirsiniz. Çünkü ekşi meyveli bir tatlı. Ben şimdi bunları ayıklayıp yerleştirirken yine devam edeceğiz. Ayıkladığım vişnelerimi brownie'min üzerine yerleştiriyorum. Pasta kursunda öğrendiğim brownie tarifi. Muhteşem, harika bir tarif. Şöyle vişnelerini yerleştiriyorum. Bunu herhangi bir ekşi meyveyle yapabilirsiniz. Frambuaz da kullanabilirsiniz.
Üzerini daha renkli istiyorsanız beyaz çikolata da serpebilirsiniz. Ben beyaz çikolata kullanmayacağım. Yeterince çikolata olduğu için içinde kullanmayacağım. 150 derece ısıtılmış fırında 35 ile 40 dakika arası pişirilecek. 35 dakika pişirirseniz içi akışkan olur. 40 dakika pişerse daha pişkin olur. Ona göre onu siz karar verin. Ben 35 dakika pişireceğim. Brownie'miz pişti. 35 dakika pişirdim. Daha katı olmasını istiyorsanız 40 dakika pişirebilirsiniz. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.